Zorlu mücadelede bugün Full Force bu sezon çıktığı ilk maçında farklı skorla galip gelerek bir kez daha geçen sezonu aratmadığı futboluyla, yeni isimleriyle bu sezona da bomba gibi girdi. Feridun Hoca yanımızda. Ee, Hasan da hemen arkada sevinç gösterileri yapıyor.
Yani
Feridun Hocam, nasıl bir maç? E, futbolu nasıl beğendiniz yeni takım?
e, Eraycığım, her şeyden önce genç arkadaşlarımız hepsine şimdiden e, emeklerine sağlık. Çok iyi top oynadılar. Bizim için zaten Yasko biliyor, Hasan biliyor, Övünç de biliyor. Diğer arkadaşlarımızla da zaten konuştuk. En önemli şey centilmenlik, fair play. Biz çıkacağız. Yine bu sezon gibi Full Force'u temsil ediyoruz. Eksiklerimiz var. Bu arada kaptanımız Ercüment rahatsız.
Geçmiş olsun diyoruz ona da buradan.
Geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Ben sözü kısa kesiyorum. Arkadaşlarım alın terlerini döktüler. Kısa kısa onlar yeni sezon için iki kelime söyleyebilirler.
Çağdaş, muhteşem kanatlardan bindirme sağ kanattan adeta Messi gibi. Neler düşünüyorsun?
Sallamaya benden önce başladım. Yeni takım arkadaşların emeklerine sağlık. Teşekkür ederiz. Onların emeği daha fazla benden. Yeni sezonda başarılar herkese.
Çok teşekkürler. Eren, defansa muhteşem top kesmeler adeta Pique. Neler düşünüyorsun?
Yeni takım, yeni arkadaşlar. İnşallah iyi bir sezon geçiririz. Kaptanımıza layık olmaya çalışacağız.
Teşekkürler. Mutlu, herkes yeni takım yeni sezon dedi. Sen ne söylemek istersin?
Ya e, Allah'ın izniyle e, yeni sezona Full Force'la ilk maçında merhaba dedik. E, bu maçta takıma katkı verdiysem ne mutlu bana.
Misafir oyuncu olarak, olarak mı geldi Mutlu?
Misafir oyuncu olarak e, Yasin kardeşimizi kırmadık. Misafir oyuncu olarak katıldık takıma. E, ben tabii ki her zamanki gibi Yıldız Gücü'nün futbolcusuyum. E, önümüzdeki hafta bildiğiniz gibi İstanbul'a gidiyoruz. İnşallah orada İzmir'i en iyi şekilde temsil edeceğiz. Ben buradan Yıldız Gücü'ne ve tüm takım arkadaşlarıma buradan selamlar yolluyorum. Ben Yıldız Gücü'nün topçusuyum ve her zaman orada kalacağım.
Çok teşekkürler. Yasin, kalede muhteşem kurtarışlar, adeta geçen sezonun Gümüş Kupa finalinde olduğu gibi performansına aynen devam ediyorsun. Kendini kime benzetiyorsun Yasin?
Muslera şu an.
Muslera'ya benziyorsun.
Şu an tek örnek Muslera verilebilir.
<laughs> Sana bulamadım çünkü biz. Neler düşünüyorsun galibiyetle ilgili?
Şu an tek örnek Muslera. Vallahi iyi galibiyetti. Gol yemeden bitirmemiz önemli olan. bir sıfır olsun gene gol yememiz önemli.
Senin iki yıldır ilk defa golü bitirmeden bitirdiğin maç diyebiliriz.
Çok. Bu sene bu sene zaten geçmiş seneler gibi olmayacak. Yani çok iyi bir takıma geldik. Daha da iyi olacak. Yani her şey düzgün. Dışarıdan desteğimiz tam, içeriden desteğimiz tam. Arkadaşlık had safhada. Geçen seneyle yakından uzaktan alakası olmayacak bu senenin. Herkes böyle bilsin yani.
Çok teşekkürler Yasin. Ömer, ilk yarıda sen de oynadın. Sakatlığın nüksetti. İkinci yarıda yerini Gökhan'a bıraktın. Neler düşünüyorsun?
Güzel bir maçtı. Seneler sonra RakipBul'da yer almak güzel bir duyguydu. Full Force için ee,
Bu sezon sen de Full Force için ter dökeceksin.
inşallah, inşallah elimizden geleni yapacağız.
İnşallah.
Farklı bir pozisyonda oynadık. Elimizden geleni yapmaya çalıştık. İnşallah gene yapmaya devam ederiz.
Başarılar diliyoruz. Övünç Hocam, ilk defa belki de kameraya röportaj veriyorsunuz. Full Force'da siz de yeni bu takımın oyuncusunuz. Neler düşünüyorsunuz?
Ya öncelikle şunu söyleyelim. Full Force'a çok teşekkür ederiz. Bizi bağrına bastı. Ve daha önceki takımımız olan No, Noare, Dejavu, ondan sonra Sofra Ketçap, onlara çok teşekkürler. Özellikle Umut Kaptan'a bizleri geçen sene Gümüş Kupa'da terletti, oynattı. Umarım onlara emeğimiz geçmiştir.
Biz helal ediyoruz, onlar da helal ederler. Bundan sonra artık Full Force'ta daha yeni başarıları.
Çok teşekkürler Hasan. Kaptan olarak çıktın ilk kez.
Evet abi.
Neler düşünüyorsun? Nasıl bir duygu? Full Force takımda kaptan olmak hem de farklı bir skorla.
Vallahi bugün tabii canım eksiklerimiz vardı. Ercü kaptanımız olsun, Şahin abimiz olsun. Sakat e, hastalığından dolayı, misafirlerinden dolayı. Güzel maçtı. Yeni arkadaşlarımız geldi. Hepsi güzel. Bu sene geçen sene yapamadığımızı bu sene yapacağız ama. Bunu bilsinler ki evet, en büyük Full Force.
İddialıyız diyorsunuz. Teşekkürler. Son olarak Feridun Hocam, sizin söylemek istediğiniz.
Son olarak yeni sezon tüm arkadaşlarımıza, size, Rafi Bey'e, herkese hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkürler. Bundan sonraki maçlarınızda bizler de Full Force takımına Sportman Centilmen başarı dolu bir sezon diliyoruz. Çok teşekkürler.
Sağ ol Eren'cim.
Sağ olun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.